Ses telemi.
Tankut değil mi bu?
Ben seni ilk gördüğüm an sevdim. Ama senin de beni sevdiğini öğrendiğim an dünyalar benim oldu.
Yürü be Tankut! Aşka gel aşka!
Kim bu şanslı kız acaba?
Sen her şeyin en farklısını, en güzelini istersin. Senin o çılgın ve güzel ruhuna yakışır bir şekilde aşkımı itiraf etmek istedim. Ben seni çok seviyorum Pelin Seyhan. Aşığım sana!
Şaka. Şunu tutar mısın? Şaka mısın sen ya? Tankut, benim seninle işim olmaz. Sen hiç aynaya bakıyor musun? Hı? Senle ben olabilir miyiz sence? 10 tane kalbim olsa birini bile sana vermem.
10 tane kalbim olsa birini bile sana vermem.
İyi geceler şef. Görüşürüz abi.
İyi geceler.
İyi geceler.
Herkese iyi geceler.
Berkay, yarın yine aynı saat ama bu sefer geç kalma, tamam?
Tamam abi.
<laughs> Eyvallah. Oğlum bugünü kazasız belasız atlattık ya. Ben daha hiçbir şey demiyorum. Millet mekana da yemeklere de bayıldı abi. Alo, kime diyorum?
Ne?
Hayatının projesini ortaya koydun, hayallerini gerçekleştirdin. Ne bu surat ya? Mutsuz musun?
Yo, mutluyum.
Ne oldu lan, bilmediğim bir şey mi oldu?
Yok oğlum, ne olacak? Ne bileyim Bülent, yorgunluktandır.
Oğlum sana anlatmadım. Şu düğünde tanıştığım kız var ya, bugün o gelmişti açılışa. Abi kız böyle nasıl tatlı, nasıl sevimli. Gitmiş böyle yan masalardan yemek falan aşırıyor. Ya böyle olduğu gibi. Doğal. Ay işte. Öyle yani. Ben kaçtım o zaman kardeşim. Senin çok muhabbet edesin yok. Yarın görüşürüz.
Görüşürüz abi.
Tamam, çok teşekkür ederim. Aylardır ben bunların biletlerini arıyorum ya. Nasıl buldun, nasıl becerdin?
Kara borsadan satın aldım.
Çok tatlısın, çok teşekkür ederim.
Pelin. Ya ben birlikte gideriz diye düşünmüştüm aslında. Hem belki sonra da bir şeyler ısmarlarım sana, olur mu?
Ya çok güzel olurdu ama benim bir arkadaşım var. Bunların hastası, aylardır biletlerini arıyor. Söz verdim. Şimdi gitmezsem ayıp olur. Başka zaman gideriz.
Haklısın tabii sen de. Sen nasıl istersen.
Tekrar çok teşekkür ederim. Çok tatlısın. Görüşürüz.
Tankut. Acıktım ben. Hadi gel kantine gidip iki sosisli kapalım.
Ha. Ya kantine gidelim de ben bir şey yiyemem.
Bütün paranı o biletlere verdin değil mi? Ne aptal adamsın sen ya. Oğlum kız kullanıyor seni.
Ya öyle demesene. Pelin yapmaz öyle şey. Hem o mutlu olsun da. Gerisi hiç önemli değil. Ceyda. Ceyda. Ceyda.
Yorgunluktan uyuyakalmışsın burada. Hadi evine git artık.
Bitti mi işler?
Birkaç ayrıntı kaldı. Onları da ben halledeceğim.
Bekleyeyim seni, beraber gideriz. Hem araban da yok zaten. İstiyorsan bende de kalabilirsin.
Burada kalsam daha iyi olur. Bir kenarda birkaç saat kestirsem yeter zaten.
Peki, sen bilirsin.
Ya Ceyda. Bu arada yardımların için çok sağ ol.
Benim için zevkti. İyi geceler.
İyi geceler.
Yemeklerin üzerine konulacak küçük bardakları da hazırladım. Galiba başka işimiz kalmadı.
Düzgün yazabildin mi bari?
Karşında 5 yaşında okumayı sökmüş biri var. Ayrıca üniversiteyi de dereceyle bitirdim.
Güzel. Benim gibi üniversiteden terk değilsin yani.
Ya ben öyle bir şey demek istemedim. Yani sonuçta babamın da iyi bir eğitimi yok ama işinde çok başarılı.
Halil Cibran'ın da dediği gibi. İnsanın hakikati sana gösterdiğinde değil, gösteremediğindedir. Onu tanımak istersen dediklerine değil, demediklerine kulak vereceksin. Çıkarken kapıyı örtersin, olur mu?
Sinan,
Efendim?
hani üniversitede anatomi dersimiz vardı, hatırlıyor musun? Yani o dersi geçmem imkansızdı.
Hatırladım. Kalmıştın o dersten.
Sen de benim ödevimi yapmıştın. Sayende o dönemi bitirdim. Yani okulum uzamadı.
Zaten kafan hiç basmazdı o derse. Niye söyledin sen şimdi bunu?
Teşekkür edeyim dedim. Yani belki o zaman etmemişimdir.
Büyük ihtimalle. İyi geceler.
İyi geceler.
Bu kadar kolay mı aşkımı almak elimden?
Bırakır mıyım sandın, pes etmem, kılıcımı kuşandım. Savaşırım, beni hiç mi tanımadın? Sen intikam peşinde, bense ellerinin boğulmaktır niyetim içinde. Gözlerinin ben deli fişeğim, sen dur ben öleyim. Niyetini göster bana, ucundan koşarak geleyim. Ah koyu kalplim, inadından öpeyim. Ha dediğin yerde han kurarım, daha ne diyeyim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.